Burada kilisede düzensizlikler var. Bunu diyorlar halledin. O zaman Tanrı onlara şöyle bir seslenişte bulunuyor. Orada böyle yazıyor. Diyor ki aranızdan 7 tane, dikkat edin burası önemli, kilisenin içinde hizmet edecek insanlar belirleyin. Ve o insanlara el koyun ve bu insanları bu konuda hayır dualandırın. Yani kutsayın. Ondan sonra o insanlar bu işleri yapsınlar. Siz de diyor, dikkat edin burası önemli. Siz de diyor müjde yapmanıza, yani elçilik yapmanıza devam edin diyor. Anladınız mı? Yani Tanrı böyle bir şey söylüyor. Okuduğunuzda göreceksiniz. Ve bu insanlar ne yapıyorlar? 7 kişi, 7 tane insan seçiyorlar. Ve bu 7 tane insanların içerisinde bir tanesi var ki onunla ilgili burada kitapta uzun bir anlatım var. Onun adı ne? İstefanos. Peki bu İstefanos neden uzun bir şekilde anlatılıyor bu konuyla alakalı? Evet, çünkü neden? Ne demişti Tanrı? Hangi konuda siz seçildiyseniz, yani Tanrı tarafından, hangi konuda siz hizmet etmek üzere belirlendiyseniz o iş üzerinde, dikkat edin burası önemli, o iş üzerinde çalışın ve kendinizi o konuda geliştirin. Çünkü daha faydalı olacaksınız. O yüzden de yani burası önemli. İşte İstefanos denilen bu arkadaş, bu kardeşimiz ne yapıyor? Elçiler bunlara el koyduktan sonra, havariler bunlara el koyup bunların hepsini bereketledikten sonra İstefanos kiliseden değil, yani kilisede hizmet etmeyi değil, dışarıda hizmet etmeyi tercih ediyor. Yani ona ne için el koyulmuştu? Kilise içinde hizmet edilsin, etsin diye el koyulmuştu. Ne demişti Tanrı? Kilise içinde bütün işleri yönetecek, idare edecek 7 tane insan seçin demişti değil mi? Bakın dikkat edin, bir daha söylüyorum. Kilise içinde. Orada öyle yazıyor. Ve siz de dışarı çıkın. Siz de dışarıdaki işleri görün demişti. Gördünüz mü? Yani kilise dışındaki işleri. Siz de gidin müjdeye. Ama İstefanos ne yaptı? İstefanos ona el koyulduktan sonra orada yazıyor ki İstefanos ruhla doluydu. Yani yerinde duramıyordu. Aslında o ruhla dolgunluğu kilise içinde yapabilirdi. Kilise içinde çok daha faydalı işlere, çok daha güzel işler becerebilirdi. Hazır ruhla dolmuş. Orada insanlar arasındaki münasebeti çok güzel hale getirebilirdi. Çünkü mukaddes ruhla dolmuş, yani kutsal ruhla dolmuş bir insandı. Gücü vardı, gücü. Ama bu ne yaptı? Bu gücü dışarıda kullanmayı tercih etmiş. Dışarıda kullanmayı tercih etti. Peki ne yaptı? Müjdeye çıktı.
Görevin neydi? Kilise içinde. Aynı bedenimizdeki aynı organlar gibi. Benim bedenimde bir sürü organ var. Ve bu organların da her birisinin bir görevi var. Ve Tanrı o organların her birisini görev yerine göre oraya koymuş. Yani benim kalbimi koluma koymamış Tanrı. Neden? Çünkü kolum dışarıda, bak bedenimin dışında duruyor. Yani kolum bir yere çarpabilir, bilmiyorum. Kalbimi nereye koymuş? Bedenimin en hassas yerine koymuş. Tam buraya, ortaya. Yani lazım beni ortadan ikiye ayırsınlar ki kalbimi, yani yüreğimi çıkartabilsinler. Yoksa benim yüreğime ulaşamazlar. Yani benim kalbimi Tanrı ayağıma da koymamış. Gördünüz mü? O yüzden de Tanrı kalbimi kafama da koymamış. Kafama da koyabilirdi. Ama oraya da koymamış. Ne yapmış biliyor musunuz? Bedenimin tam ortasına koymuş. Tam ortasına. İşte en önemli, yani en şey yere koymuş. Korunaklı yere koymuş. O yüzden de Tanrı her organı görev yaptığı yere göre onun yerini de belirlemiş. Bakın midemi buraya koymuş. Midemi ayağıma koymamış. Sırtıma da koymamış. Buraya koymuş. Yani Tanrı hangi organ ne görev yapacaksa o organın, o yapacağı görevin hassasiyetine göre bir yere yerleştirmiş. İşte burada da hizmet hayatında da hizmetçilerde de Tanrı aynı bu şekilde. Yani Tanrı ne yapıyor? Her hizmetçiyi hizmet edeceği yere göre onu bir yere yerleştiriyor. Hani bazen derler ya, Tanrı beni nereye gönderirse oraya giderim. Derler ya bazı hizmetçiler. Ve bu hizmetçiler bunu söylediklerinde, dua ettiklerinde, Tanrı onlara falanca yere git dediklerinde